Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Valley Side Üniversite adlı map'teyiz. Oyunumuz başlıyor ve hemen ortaya doğru gideceğim. Hemen şu chestleri de alalım. Hop, o chest'i açtılar mı? Aynen, neyse. Hemen bir yere doğru gideyim işte. Burayı biliyorum çünkü. Ve bu arada durun, yeni mikrofon aldım arkadaşlar ve bu adam target mı atacak dedim ki atmadı. Evet, şanslı günümüzdeyiz galiba. Burada bir şey vardı ya. Nerede chest? Diğer taraftaydı galiba. Diğer tarafta chest vardı ama şurada, aynen şurada. Açalım. Hop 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 hop, tamamdır. Yeni mikrofonu aldım arkadaşlar. Daha doğrusu çoktan almıştım ve de bir haftadan beri ya da 5-6 günden beri video gelmedi. 4 günde olabilir, 5 günde olabilir, bilmiyorum. Bakmadım. Nedeni ise aktifliğin aşırı derecede gene ve gene düşmesi ve de hep söylüyorsunuz işte yeni mikrofon al diye, yeni mikrofon al diye falan filan. Ben de dedim bari mikrofonum gelsin öyle videolarıma devam edeyim dedim derken hop hop, sen oradan şimdi nasıl çıkarsın? Evet abi, büyük bir hareket yaptık arkadaşlar. Evet, büyük bir taktik yaptık ve bu taktiği ben hayatımda şu an ilk kez yapıyorum. Ve taktik başarılı, adamın 3'te Diamond 5. Ve bu arada bu ilk elim yani, daha oyuna bile ısınmadım. Mikrofon inşallah iyidir. Yani ben nasıl desem, Trust mikrofon aldım bu arada, onu da söyleyeyim. Trust'un yani söylemiştim zaten, bilmiyorum söyledim söylemedim mi. 50 liralık karaoke mikrofonunu aldım. Yani seviyorum bu böyle mikrofonları ve bu mikrofonun nasıl desem tripodunu da çok sevdim. Acayip bir derece güzel bir tripodu var ama aldıktan sonra size şey öneriyorum. Driverlarını indirin arkadaşlar. Çünkü nasıl desem bunu her mikrofonda yapın. Mesela Blue Snowball mu alıyorsunuz? Driver Booster mı neydi? Driver Booster da var da başka bir şey daha var böyle. Driver güncelleyen Simple Booster mı neydi, öyle bir şeydi. Driverları alırsanız ses daha kaliteli gelir arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Benim şu an sesim inşallah iyi geliyordur. Şu an fazla uzaktan geldiğini sanmıyorum. Eğer öyle de geliyorsa hallederiz veya arkaya müzik koymam. Bu arada arkadaşlar artık yeni bir video yükleme düzeni yaptım. Her gün saat 13.00'da yani bir de yeni bir video göreceksiniz. Belki bu Survival Games olmayabilir, korku map olabilir. Bu arada size ufak bir spoiler daha vereyim. Onur abi geri dönüyor arkadaşlar. Hatta bu akşam bir tane korku map'i çekeceğiz ve korku map'i de güzel olacak diye düşünüyorum.
Abi stick yok ya. Şu an tepkisiz kaldım ama kaskım da yok. Rekt diyelim ya. Rekt. Neyse, videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir aktiflik testi diye bir video attım. İzlenme düşük ama like çok yani. Sizin gönlünüz hoş olsun. O videoda da beni sevindirdiniz. İnşallah ilk denemede çıkar. Bu arada oyun niye bu kadar çok yavaş akıyor onu da anlamadım. Like ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Size bir spoiler verdim. Onur abi geri gelecek. Ekran kartını tamamladık. Birazcık ben bağış yaptım. Birazcık çevrelerimizden topladık. Ben canlı yayın açtım. 5 lira kadar bir şey geldi zaten. Onun da 50 kuruş kesiliyordu. 50 kuruş 50 kuruş attılar. Onur abiye de 2,5 TL şeyimi yaptım. Aslında daha fazla yaptım. İşte öyle yani, nasıl desem. Onur abiniz de geliyor. Hatta yarın yok. Yarın bu videoyu izlersiniz. Eğer Allah'tan hiçbir şey olmazsa, eğer ben bu gece uyumazsam, siz bu videoyu bir gün önce gece izleyeceksiniz. Bu gece uyumazsam şey yapacağız. Korku map çekeceğiz bir tane gece gece. Ya da bilmiyorum, başka map de çekebiliriz. Çünkü ben sabahlayamıyorum ondan sonra ve team mi? Team mi? Team misiniz lan siz? Team misin lan? Oh shit shit nigga shit. Benim kaskım yok değil mi hala? Abi bu adam geri zekalı ya şu. Makro mu geri zekalı mı? Oha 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 oha. Öldürdüm. Oyun kasıyor, çok proyum. Oyun kasıyor arkadaşlar, çok proyum. Senin itemları giymene izin vereceğim sanıyorsun. Nereye gittin? Nereye gitti lan bu? Ha. Abi. AKK yenilendi arkadaşlar. Artık oklarım süper gidiyor. Ama adamı vuramadık. Bakayım oraya kask attı mı? Aynen. Helalsin bro. Abi ne yapıyor bu adam? Ama olta güzel gitmiyor işte. O da hop. Bir dakika, şu adamı öldürmeye konsantre olacağım. Oradan bir yere ayrılamayacaksın. Gel abi buraya, gel abi. Gel abi, canım çok az şu anda. Bir tane okum olsa ben bu adamı alabilirim belki. Hop, tamamdır. O oku da varmış. Tamamdır. 3 kalbimiz mi ne gidecek, öyle fazla gitmeyecek gördüğünüz gibi. Bir de ayakkabısı falan var mı? Neyse, gerek yok. Şöyle birazcık envanteri boşaltalım istiyorum ben.
Oha abi. Yanmadı. O bir tane kaldı mı o şeyin %40 yanma, %40 da yanmama şansı var. Bana yanmama şansı geldi. Demek ki şans. Şu anda elim kolum çok karıştı. Uzun zamandan beri Minecraft oynamıyorum. CS oynuyorum hatta. Elimden geldiği kadar sizlerle de oynamaya çalışıyorum. Ama hata yapmayın ya benimle oynarken. Ben de hata yaptım, kendime çok sinir oluyorum. Klavye falan vuruyorum. Dikkat edin. Hepiniz oynamaya çalışıyorum ve deathmatch. Evet, deathmatch. Deathmatch'e kaldık hemen. Yok, şuradakine gidelim aynen. Şuradakine yetişebilirsek belki şey çıkartırız. Iron bot bile çıkarsak şu an bizim için iyidir yani. Bu videoya atısım var arkadaşlar. Belki atabilirim, onu da söyleyeyim. Hedefim Survival Games'te 1000 bölüm çekmek ama kanalımız büyüdükçe, kanalımız ilerledikçe ben bunların da olacağına inanıyorum ve şu an çok susadım. Ya keşke buraya gelmeseydim. Neyse. Umarım sesim çok iyi geliyordur. Evet, pardon ama su içmek zorunda kaldım çünkü boğazım çok kurudu. Bunu da yapmam lazımdı çünkü ölebilirdim. Videoda ölen ilk genç çocuk ben olabilirdim. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz likelamayı, yorumlamayı, eğer beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Çünkü onların da bir oranı var. Aa, nice, nice diyeyim. Oh shit, nigga. Evet. O nasıl vurdu lan o? Ha, bir saniye gerideydim, unuttum onu ya. Yapılmayaydın sen. Abi ayıptır ya valla. Sen yanacaksın abi, ateşlerde yanacaksın. Abi siktir ya. Ben de adamı ilk öyle görünce nasıl sevmiştim var ya. Oha, makro. Makro, makro ya. Abi makro ya, neyse. Atacağım bu videoyu yani güzel video olduğuna inanıyorum ben. Neyse atayım. Denerim birkaç tane daha. Yani güzel çıkarsa atmaya çalışırım. İlla kazanmak değildir arkadaşlar. Zaten deathmatch'e kaldım. Artık böyle yapacağım. Yani videoyu izlerken hep diyorsunuz işte oyunu kazandı acaba nasıl kazanıyor falan filan diye. Bundan sonra böyle şaşırabilirsiniz. Zaten ben şu son zamanlarda hep kazandıklarımı atmıyordum. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın.